Şimdiki logoyu nasıl yaparız? Oo. Bunu nasıl yaparız? <clears throat> Yapalım. Nasıl yaparız biliyor musun kanka? YouTube'a gireriz. İlk önce böyle bir video bulalım. Net bir yeri var mı bakalım. Şurasını yapabiliriz. After Effects'te kırmızı bro efekti yapabilir misin? Yaptık zaten, onu yakında yayınlayacağız. Yani yine Twix'in, işte Twix demişim. Twitch'in ilk yayınında öyle bir kıpkırmızı bir efekt yapmıştık. Aykut Elmas videosunda. Onu oysa eğer yayınlanacak birkaç güne. Bir haftaya falan veya. After Effects'e gelelim. Bir logo oturtmaya çalışacağız. Sonra bir de şey yazalım. Beşiktaş logo yazalım. Aklıma Beşiktaş logosu geldi. Lanet olsun ki Beşiktaş logosu geldi. After Effects'e attık. Şimdi şöyle bir videonun bu kesitini alalım. Veya şöyle yapalım. Şurada trim comp dedik kanka. Bak böyle bir video aldık. Sonra bunu yukarıdan Window bölümünden tracker açtıktan sonra track kameraya tıklıyoruz. Yani bunun için şey de yapabilirsin. Videoyu kestin. İşte track'ten track kameraya tıkladın. Sonra burayı bir analiz edecek. Sonra da yapacağız. Şimdilik yorum okumaya devam edelim. Şimdi analizimizi yaptırdık programa. Bakın solving camera diyor. Camera, camera. Hadi camera. Yap bakayım. Şimdi kamera tracker'a tıkladığımızda bakın taradığı yüzeyler var. Kanka görüyor musun? Burayı YouTube'da paylaşacağım kanka. Baştan söylüyorum tekrar. Video playback'e sağ tıkladık. Track'ten track kamera yaptık ve track kameramız buraya düştü. Biraz bekledi. Bayağı bir bekledi. Sonra böyle bir yer çıkarmış oldu. Yani bize yerin analizini yapmış oldu. Bu analizlerden nereye yapıştırmak istiyorsanız orayı seçiyorsunuz. Bak şurayı seçiyorsun mesela. 3 tane noktayı seçmiş oldun. Sağ tıkladın. Create Null and Camera dedin. Bu ne biliyor musun? Diyor ki bir kamera ekle buraya, bir obje ekle. Görünmez bir obje. Null yani. Ben bunun hareketlerini bir logoya veya bir tekste kopyalayacağım. İkisini de yapacağız. Beşiktaş logoyu çektim, attım buraya. Şimdi Beşiktaş logoda hiçbir şey yok. Videonun üzerinde dümdüz duruyor. İlk önce 3 boyutlu kutucuğunu açıyorum burada. 3 boyutlu kutu ve yok oldu. Sonra track null'un ne kadar transform verisi varsa, çünkü hani buraya kopyalayacağız. Transform neredeyse bakın Beşiktaş oraya kopyaladım. Sonra az önce yaptığımız hatayı yapmadan buradan opacity'yi de 100 yapıyoruz ki logoyu görelim. Bakın şu an logo yere yapıştı. İstersek logonun Anchor point'ini falan oynatmadan scale'la büyütebiliriz logoyu. Büyüttük mü kanka? Logoyu bu şekilde yere yapıştırabilirsin. Rotasyonlarıyla oynayabilirsin. Bakın bu şekilde. İstersen rotasyonu bu şekilde oynayabilirsin. Oynadık mı? Bu şekilde oynayalım. Sonra Y rotasyonuyla oynayabilirsin. Şu şekilde oynayabilirsin X rotasyonuyla. Bunun oynamalar yapabiliyorsun kardeşim. Ben böyle dikine koymak istiyorum. Direkt X rotasyonda dikine, Y rotasyonda da böyle. Aslında yani merkez noktasını buraya aldığımız için çok tabii yine sağlıklı olmuyor. O yüzden merkez noktasıyla da oynamamız lazım. Merkez noktasını da ortaya aldığımda bu şekilde bir efekt yapmış oldum. Bakın bu şekilde bir efekt. Yok oluyor sonra. Tabii burada sinematik şeyin önüne geçiyor. Onu hallederiz. O basit. Ne oldu lan gitme lan falan diyor. Ha, neyse. İşte böyle bir logo ekleme işlemi yapabiliriz. Merkez noktasını ortaya almayı unutmayın. Zaten bunu biliyorsunuzdur. After Effects'in ilk videosunda direkt anlattım. Merkez nokta ortada olacak. Sonra bunu yere yapıştıracağız. Bakın bu videonun aynısını YouTube'a atacağım. Yere yapıştırmış olacağız. Sonrasında bunun istersek opacity'siyle oynayabiliriz. Veya işte bir tane Saber efekti atalım. Az önceki attığınız videoda Saber vardı diye söylüyorum. Şuradan Layer'dan sanırım Auto Trace yapıyoruz. Auto Trace'ten bunu böyle çıkardık. Heh. Mask'i Ctrl X yaptık. Zaten bunu şey yaptık yani. Bunu da üzerine atalım. Mask'i. Heh. Different olsun. Sıkıntı yok. Zaten bunu neon yazı efektinde gösterdik. Nerede lan neon efekti? Video Copilot Saver. Sonra burada Customize Core Layer Mask. Ha, bu şekilde. Sonra Alpha Mode. Buralardan bir yerden de düzeltiyorduk. Kafam gitti şu an. Glow Settings. O, nasıldı lan bu? Ha, Render Settings'ten ayarlıyorduk bunu. Composite Transparent. Evet. Ha. Böyleydi. Sonra bunun ayarlarıyla oynuyorsun kanka işte. Yani. Aa, bu şekilde böyle bir efekt yaptık. Glow. Tam da yani glow olmadı. Berbat bir glow oldu ama olduğu kadar artık. <laughs> Tabi bunu şey yapmak daha mantıklı. Hah, böyle. Glow efekti yapabiliriz kanka. Chat'e bak bir. Bil bakalım ben kimim. Adam 9546. Kanka bilmiyorum ya. Adam 9546 sen kimsin birader? Bu şekilde bir efekt yapabiliriz. Veya bu efekti yapmadık. Sadece yazı eklemek istedik. Sağ tıkladık. Text dedik. Buradan tekrar Spunkram yazdım. Bakın Badaboom'la yazdım. Az önce yüklediğimiz fontla yazdım. Sonra tekrar null'u kopyaladım.
Text'in transformuna kopyaladım. Opacity'sini açtım. 100 yaptım. Sonra Allah lan bunun 3 boyutlusunu açtım. Sonra <laughs> transformunu kopyaladım kanka. Pardon, özür dilerim. Bu şekilde bir işlem yapmış olduk. Kankalar bir durun be. Birazdan zaten kapatacağım, yayını arayacağım. Bu şekilde yazıyı da kopyalayabiliriz. İster logo ister yazı. Bak bu şekilde yazıyı yere koyabiliriz. Veya logoyu. Bunu YouTube'a atacağım kanka. Biraz böyle şey yaptık. Adam değil, adam. Adamsın o zaman kanka. Bu şekilde biraderlerim. 2015'te var mıdır? Sanırım track kamera 2015'te var.
Selamlar bropalar, ben Onur Naci Ozturkler.